Bir işçi çalıştırdıysanız alın teri kurumadan onun ücretini verin. Bazı insanlar günlerdir, aylardır çalışmış, asgari ücret karşılığında çalışıyor. Diyor maaş alamadım. Niye? Patronun durumu, işi iyi değilmiş. Patron hayatından hiçbir şey kısmıyor. Beyefendi lüks arabasına binecek, çoluk çocuk lüks arabalarına binecek, yatlarda, katlarda tatil, hayat devam edecek. Asgari ücretle çalışa, çalıştırdığı işçisinin hakkını vermeyecek. Sizce bu adamın ahirette yatacağı yer olur mu? Allah onun yanına onu kâr bırakır mı? İşin kötü olabilir, kötüye gitmiş olabilir. Gerekirse altındaki arabanı satacaksın kardeşim. İşçinin hakkını maaş günü geldiğinde hesabına tıkır diye yatırman lazım. Sen kendi hayat yaşantından hiçbir taviz vermiyorsun, işçiden kısıyorsun. İşte bunun hesabı çok çetin olur. Allah bu kişinin hakkını mutlaka o kimseden alır. Hem bu dünyada alır hem ahirette alır. Dünyada da o kişiye rahat ölüm yüzü görmez o. İşleri bir anda öyle bir ters gider ki hafazan Allah, tokadın, Allah'ın tokadının nereden geldiğini bile anlayamaz.